Doğru zamanda doğru adres. Stablex.
Uzman Coin'den herkese merhaba. Ben Simay Ergin. Tarih on iki Şubat Perşembe. Kriptoya dair önemli haber başlıkları şöyle. Piyasaların merakla beklediği A B D istihdam verileri beklentilerin üstünde geldi. Ocak ayı için yetmiş bin istihdam artışı olması beklenirken rakam yüz otuz bin olarak açıklandı. İşsizlik oranının da yüzde dört nokta üçe gerilediği görüldü. Veriler, iş gücü piyasasının hala canlı olduğunu ve ekonominin faiz indirimi gerektirecek kadar soğumadığını gösterdi. Bu nedenle piyasalarda faiz indirimi beklentileri haziran ayından temmuz ayına ötelendi. Dünyanın en büyük varlık yönetim şirketi BlackRock, Uniswap'a can suyu verdi. on dört trilyon doların üzerinde varlığı yöneten şirket, tokenize fonu BUIDL'ı Uniswap'a da getirme kararı aldı. BlackRock ayrıca Uniswap'ın kendi kripto parası Uni'den de açıklanmayan miktarda alım yaptı. Bu gelişmenin ardından Uni, geri çekilmeden önce yüzde kırktan fazla yükseldi. Beyaz Saray'da düzenlenen kripto toplantısından sonuç alınamadı. Kripto ve bankacılık sektörünün üst düzey yöneticilerinin bir araya geldiği görüşme çıkmaza girdi. Alınan bilgilere göre bunda özellikle bankacılık sektörünün faiz konusunda hiçbir taviz vermemesi etkili oldu. Bankalar stabil coinlere faiz verilmemesini talep ederken kripto sektöründen oyuncularsa tam aksini savunuyor. Toplantıdan sonuç çıkmaması, hatta bir orta yol bile bulunamamış olması Bitcoin'de düşüş getirdi. Bir numaralı kripto para altmış beş bin dolar seviyelerine kadar geriledi. Kripto para piyasasında yaşanan düşüşler bazı platformları zora soktu. Kripto kredi şirketi BlockFills bunlardan biri. Şirket, Bitcoin fiyatındaki gerilemeden dolayı müşteri para yatırma ve çekme işlemlerini durdurduğunu açıkladı. iki binden fazla kurumsal müşterisi bulunan BlockFills, geçen sene altmış milyar doların üzerinde işlem hacmine ulaşmıştı. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Yarın yine yeni gelişmelerle görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Doğru zamanda doğru adres. Stablex.